Ama bugün çok çalışan, takım birlikteliği ön planda olan Beşiktaş vardı sahada. Neler söylersiniz bugünkü galibiyet için?
Yani oyun olarak iki takım da açık oynadı. Yani o başlangıçta baktığınız zaman Kasımpaşa da hızlı ataklarla oynamaya çalıştı. Zaten ona göre oyunu kurdu. Pozisyon bulmaya çalıştılar. Bir de pozisyon bulmaya çalıştı. İki tarafta pozitif tarafından, yani zaman geçirmeden oyun olarak ne yapabiliriz diye düşündü. Biz golleri bulunca avantaj yakaladık. Kasımpaşa da önde yetenekli oyuncuları onlarla bulmaya çalıştı. Defans hataları fazla olunca yani defans arkalarına onları kullanmış olduk. Aynı şey bizim için de oldu. Maçın tamamına baktığı zaman hak ettiğimiz bir maçtı. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Kasımpaşa'ya da gelecek yılla ilgili başarılar diliyorum. Kemal Hoca'ya da iyi işler yapacağını düşünüyorum. Çünkü onlar da tabii zor durumdan çıktıkları için bir rahatlama olmuştu. Onun için rahat bir maç oldu. İki taraf da mümkün olduğunca pozitif düşündü, pozitif oynadı. Bu kadar.
Hocam sizinle birlikte şimdi yükselen bir Beşiktaş değeri var. Bu tartışılmaz ama diğer taraftan baktığımızda bazı oyunculara o kadar olumlu yanları var ki bunun. Örneğin Cenk ve Aboubakar uyumu, Gedson'un yükselişi, bunlar takdir ediliyor. Neler söylersiniz bu oyuncuların yükselişi hakkında?
Kamuoyunda takdirler, övgüler, aşırı övgüler, abartılar var tabii. Bazen de eleştiriler de bunlar kendi açılarından normal. Ben şimdi başta da söylemiştim size, şu anda hiç konuşmak istemiyorum ama bir saygıdan konuşmak istiyorum. Daha sonra inşallah konuşuruz. Ben aynı zamanda genel kurulu üyesiyim federasyonda. Aynı zamanda Beşiktaş Teknik Direktörüyüm. Ne kadar fikirlerimi söyleyeceğimi şu anda bilmiyorum. Onların kurallarını öğrenmem gerekiyor. Anladığım kadarıyla havuza bir şey kirli attık yani. Biz konuşmamızda bir kirlilik yapmış olduğumuzu anladım. Onun için susma hakkımı kullanayım ki nelere ceza alacağımı bilmiyorum. O zaman konuşuruz. Bir 3-4 gün daha var, 5 gün daha var. Zaten zannediyorum kongre olacaktır. Sizin de bildiğiniz gibi zaten ben ayrıldıktan sonra konuşma hakkına da sahip değildim. Çünkü ayrıldıktan sonra bir sene içerisinde genel kurula katılıp konuşamıyordunuz. Şimdi konuşma hakkım doğdu. Orada konuşurum diğer konuları. Burada da futbolla ilgili konuşurken bazen futbolun sorunlarıyla ilgili bir şey soruyorlar. Siz de öyle takımla ilgili soruyorsun. Şu anda susmayı, düşünerek konuşmayı daha doğru buluyorum.
Çok teşekkür ederim ama sizi bulmuşken bir sorum daha var. Futbol dışında bu soru. Şimdi siz aynı zamanda bir öğretmensiniz. Evet. Yarın Türkiye'de LGS sınavı var. Birçok genç öğrenci, minikler sınava girecekler. Sizden gelecek başarı dilekleri de belki onları gururlandıracaktır, umutlandıracaktır.
Şimdi tabii ben istiyorum ki bütün gençliğimizin geleceği aydınlık olsun, umutları gerçekleştirsin. Onlara başarılar diliyorum. Ama insanlar mevcut olan değerleriyle yarışırlar.